Hazırlıklar günler öncesinden tamamlandı. Umreciler büyük bir heyecanla Konya Havaalanı'nda buluştu.
Heyecan had safhada. Bir an evvel kavuşmayı bekliyoruz oraya. Allah'ım herkese nasip etsin.
O güzel beldeleri herkes görmek nasip olur. Ben ilk defa görüyorum. Eşim mehir sözü istiyormuş evlenirken. Ben de mehir sözü vermek istiyordum. Eşimle böyle Rabbim kalplerimizi bir araya getirdi.
Vallahi çok heyecanlıyız. Allah herkese nasip etsin. Herkesin duacısıyız. Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun. Allah'a emanet olun.
İfade edilecek gibi değil yani. Çok güzel bir duygu. Allah'ım cümle gitmeyenlere de nasip etsin inşallah.
Nuri Doğan Turizm bünyesinde iki farklı gruptan oluşan umreciler Konya'dan gözyaşları ve dualarla kutsal topraklara uğurlandı. Umreciler 14 ve 19 gün arzın kalbinde kalacak.
Çok mutluyuz. Rabbim inşallah kabul eder herkesinkini. Çok iyi. Allah herkese nasip etsin ya Rabbi. İnşallah herkese dua edeceğim. Hele devletimize, milletimize, vatanımıza bol bol dua edeceğiz inşallah.
Nuri Doğan Turizm Genel Müdürü Bayram Soydan, yılın son umresi olan Şevval ayı umrecilerini uğurladıklarını söyledi.
Nuri Doğan Turizm olarak sezonun son umresi, Şevval ayı umresindeki 19 günlük ve 14 günlük umrecilerimizi uğurluyoruz. Bu yılın son umresi bu artık. Kapanış umresi olarak geçiyor. Rabbim ibadetlerini kabul eylesin. İbadetlerini makbul eylesin inşallah.
Soydan sezonun son umresi için iki farklı grup gönderdiklerini, ilk grubun Mekke'ye indiğini, mevcut grubunsa Medine'ye ineceğini belirtti.
19 ve 14 günlük iki gruba iki uçak halinde gönderiyoruz. Bugün grup Medine'ye gidiyor. Sabahki grubumuz Mekke'ye indi. Mekke'de ekibimiz var, karşıladılar. Şu anda umrelerini yapıyorlar. Şu anda gidecek olan grubumuz da aynı şekilde Medine'ye gidiyor. Medine'deki gruplarımız var. Allah ibadetlerini kabul eylesin.
Ya Rabbi bizler de umre yapacağız. Umrenin bir manası ziyaret etmek, diğer manası da imar etmek, tamir etmek, ıslah etmek manaları var. Ya Rabbi yapacağımız bu umre ile hayatımızı imar eyle ya Rabbi.